Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemler Rabbi olan Allah'a, salat ve selam ise onun kulu ve Resulü olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine, ashabına olsun. Siz değerli abilerim ve kardeşlerimi ise Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle insanlık tarihinin en hayırlı nesli sahabe nesliydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlar için gökteki yıldızlar gibidirler buyurmuştur. Onların her birisinde bizler için ayrı ayrı güzellikler, ayrı ayrı örneklikler vardır. Onlar gecenin abidi, gündüzün ise mücahitleriydi. Gecelerini Allah için ibadetle geçiriyorlar, gündüzleri ise Allah'ın dinini bir adım daha ileriye taşıyabilmek için, bir kişiye daha ulaştırabilmek için ellerinden gelen bütün çabayı sarf ederek geçiriyorlardı. Onlar ilim öğrenilmesi gerekiyorsa ilim öğreniyorlar, ilim öğretilmesi gerekiyorsa ilim öğretiyorlar, infak edilmesi gerekiyorsa infak ediyorlar, cihad edilmesi gerekiyorsa da cihad ediyorlardı. Bugünkü hayatını anlatacağımız sahabe efendimiz de onlardan birisiydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için şöyle buyuruyor: Ümmetimin en abidi, en muttakisi, en hakimi Ebu Derda'dır. Evet, bugün hayatına konuk olacağımız sahabe efendimiz Ebu Derda radıyallahu anh. Ebu Derda radıyallahu anh Medine'de doğmuş, orada yetişmiş ve ticaretle uğraşmakta olan birisiydi. Medine'nin en meşhur koku dükkanlarından birisine sahipti. Ve Ebu Derda sürekli ticaretle hemhal oluyor ve işten başını kaldırmıyordu. İşten geriye kalan çok az bir zamanı vardı ve o zamanlarında en yakın arkadaşı olan Abdullah bin Revaha ile birlikte geçiriyordu. Abdullah bin Revaha ise Ebu Derda'dan daha önce Müslüman olmuş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Medine'de iman eden ilk birkaç kişiden birisi olmuştur. Abdullah bin Revaha kendisi iman etmekle yetinmemiş, çevresindekilerin de iman etmesi için elinden gelen her şeyi ortaya koymuştur. Tabii ki de buna ilk olarak en yakın arkadaşı olan Ebu Derda'dan başlamıştır. Abdullah sürekli Ebu Derda'nın dükkanına gidiyor, ona İslam'ı anlatıyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediyordu. Ebu Derda ise sürekli Abdullah'ı geçiştiriyor ve konuyu değiştiriyordu. Günler böylelikle akıp gidiyordu. Ne Abdullah anlatmaktan vazgeçiyordu ne de Ebu Derda kulak arkası etmekten.
Derken hicretin ikinci senesinde günlerden bir gün Abdullah bin Ravaha Ebu Derda'nın evine gider, kapıyı çalar, kapıyı Ebu Derda'nın hanımı açar. Henüz Ebu Derda'nın işten gelmediğini ancak gelmek üzere olduğunu, isterse misafir bekleme köşesinde bahçede onu bekleyebileceğini söyler. Abdullah bahçede misafir bekleme köşesine gider. Ebu Derda'yı beklemeye başlar. O sırada bahçede gözüne bir put çarpar. Bu put Ebu Derda'nın putuydu. Abdullah o puta doğru yaklaşır, onu eline alır, incelemeye başlar ve birden putu yere atarak kırmaya başlar. Putu paramparça yaptıktan sonra her bir parçasını bahçenin bir köşesine bırakarak Ebu Derda'yı beklemekten vazgeçip bahçeden ayrılır. Bir süre sonra Ebu Derda eve gelir, kapıyı çalar, kapıyı tekrar hanımı açar ve olup biten her şeyi Ebu Derda'ya anlatır. Ebu Derda hemen putunun yanına gider ve putunu paramparça bir halde ve her bir parçasının da bahçede bir köşede olduğunu görür. Öfkelenmiştir ve hemen Abdullah'ı bulup bu yaptığının hesabını ondan sormak ister. Ebu Derda tam bahçeden çıkacakken daha öncelerde Abdullah'la arasında geçen şu konuşma aklına gelmiştir. Abdullah ona, ey kardeşim, ey Ebu Derda, kendilerini dahi koruyamakta, korumakta aciz olan şu putlar nasıl olur da bizleri koruyabilirler? Biz bu putları kendi ellerimizle yapıyoruz ve bu putlar konuşamaz, göremez, duyamaz, ne bir yarar ne de bir zarar sağlayabilir insanlara. Artık bunu gör der ve bu sözler Ebu Derda'nın kalbine bir ok gibi saplanmıştır şu anda. Ebu Derda birden yavaşlar. Abdullah'ın yanına gitmek için kendini sokağa atar ve yavaş adımlarla Abdullah'a doğru ilerler. Abdullah da ileride onu görmüştür ve olacakları merakla beklemeye başlamıştır. Ebu Derda Abdullah'ın yanına gelir ve ona, ey Abdullah, sen haklıymışsın. Ben gerçekten de büyük bir yanlış içindeymişim. Şimdi seni daha iyi anladım ve ben de artık Müslüman olmaya karar verdim der. Abdullah bu duruma çok sevinmiştir. Hemen ona kelime-i şehadet getirttirir ve ona sarılarak tebrik eder. Ona, ey Ebu Derda, işte şimdi gerçekten de kardeş olduk der. Ve hemen Ebu Derda'yı elinden tutarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürür. Olan biten her şeyi Resulullah'a anlatırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma çok sevinmiştir. Hemen Ebu Derda'ya sarılır ve onu tebrik eder. Ebu Derda ilk iman etmenin vermiş olduğu heyecanla birlikte hemen iman esaslarını öğrenmeye başlar. İnen ayetleri ezberler ve kısa bir süre sonra ise Ebu Derda Suffa Mektebi'nin en gözde talebeleri arasına girmiştir.
Günlerden bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken onlara şöyle buyurmuştu. Az olup yeten mal, çok olup Allah'ı unutturan maldan daha hayırlıdır. Bu söz Ebu Derda'yı çok etkilemişti. Ebu Derda eve gidip başını ellerinin arasına alarak kendi hayatını gözünün önünden geçirmişti. Evet, o da ticaretle uğraşıyordu ve Resulullah'ın söylediği bu söz onu da ilgilendiriyordu. Ebu Derda kısa bir süre sonra e, dükkanını kapatma kararı alır ve bunu duyan akrabaları ise hemen Ebu Derda'nın yanına gelerek onu bu kararından vazgeçirmeye çalışırlar. Ebu Derda'ya hem ticaretle uğraşıp hem de ilim öğrenmekte olan diğer sahabelerden örnekler verirler. Ama Ebu Derda bir kere karar vermiştir ve onlara şöyle söyler. Ben size ticaretin haram olduğunu söylemiyorum. Sözlerim kesinlikle böyle anlaşılmasın. Ancak bir kalpte iki sevgi olmuyor. Ben ilim öğrenmek istiyorum ama ticarete olan sevgim bunu engelliyor. Benim bu iki sevgiden biriden fedakarlık etmem gerekiyor ve ben ise dükkanımdan ve ticaretimden fedakarlık ediyorum der ve dükkanını satar. Ebu Derda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve onu yaratan Allah'ı razı etmek için elinden gelen her şeyi ortaya koyar ve kendisini dükkanını sattıktan sonra ilme adar. Ebu Derda radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi razı etmeyi başarmıştır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan razı bir şekilde vefat etmiştir. Onun vefatından sonra ise Medine'de e, parmakla gösterilen sayılı alimler arasındaydı Ebu Derda radıyallahu anh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ümmetin başına geçen e, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ise günlerden bir gün Yermuk Savaşı için İslam ordusunun toplanması emrini vermiştir. Ebu Derda da bu ordu arasındadır. Ve Hazreti Ebu Bekir Ebu Derda'yı yanına çağırtırır. Ebu Derda Hazreti Ebu Bekir'in yanına gelince Hazreti Ebu Bekir ona şöyle söyler. Ey Ebu Derda! Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den senin için ümmetimin en hakimi dediğini işittim. Ve bundan dolayı seni bu İslam ordusuna kadı olarak atıyorum der. Ve bu dakikadan sonra Ebu Derda artık İslam ordularının imamı olmuştur. Hazreti Ömer döneminde de Hazreti Ebu Derda Müslümanlarla birlikte ilim öğrenip ilim öğretmekteydi. O günlerden birinde Hazreti Ömer Ebu Derda'yı yanına çağırtırır ve ona şöyle söyler. Ey Ebu Derda, ben seni Şam'a vali olarak göndermek istiyorum.
EBU Derda ise müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh'a cevaben şöyle söyler. Ey müminlerin emiri! Verdiğin karara itiraz edecek değilim. Lakin senden bir ricam var. Beni Şam'a göndereceksen bir vali olarak değil, beni bir alim olarak gönder. Beni oraya bir alim olarak gönder ki ben Allah'ın kitabını, Allah'ın dinini ve Resulünün sünnetini oradaki insanlara anlatayım. Onlara bir faydam olsun, onlara dinini öğreteyim der. Hazreti Ömer bir süre düşündükten sonra Ebu Derda'nın bu teklifini kabul eder ve Ebu Derda Şam'a doğru yola çıkar. Ebu Derda Şam'a vardığında bir süre insanları gözetler ve insanların ticarete o kadar çok daldığını görür ki hemen münadilere emir vererek Şam sokaklarında insanların mescide toplanması için duyuru yaptırır. İnsanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir kişiyi görebilmenin vermiş olacağı heyecanla hemen mescide doluşurlar. Hazreti Ebu Derda insanların karşısına çıkar, Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam getirdikten sonra onlara ölümü hatırlatan uzunca bir konuşma yapar ve nasihat eder. İnsanlar bu konuşmanın o kadar çok etkisinde kalırlar ki konuşma bittikten sonra bölük bölük Ebu Derda'ya gelerek "Ey Ebu Derda, bizler de senden ilim öğrenmek istiyoruz" derler. Ve bir rivayete göre o gün o sohbet bittikten sonra Ebu Derda'ya talebe olabilmek için gelen kişi sayısının tam bin altı yüz olduğu belirtilmektedir. Ebu Derda radıyallahu anh oradaki insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiği her şeyi anlatır ve öğretir. Ebu Derda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den tam yüz yetmiş dokuz adet hadis rivayet eder. Ve Ebu Derda radıyallahu anh orada bir ders halkası oluşturarak insanlara ve orada yetişmekte olan öğrencilere dinini öğretir. Ebu Derda ilerlemekte olan yaşına rağmen İslam ordularının Kıbrıs adasını fethine katıldıkları orduya da katılır ve o ordu içerisinde de yer alır. Demiştik ya, onlar hem alimdi hem de mücahitti. Ebu Derda radıyallahu anh tam altmış küsür senelik hayatını ilimle, ibadetle, cihatla geçirmiştir. Ve Ebu Derda radıyallahu anh altı yüz elli iki yılında Şam'da vefat etmiştir. Tabii ki de bizim Ebu Derda radıyallahu anh'ın hayatından alacağımız birçok dersler vardır.
Lakin biz bunları özetleyecek olursak şu üç maddeyi söyleyebiliriz. Birinci madde olarak e, bizler de Ebu Derda radıyallahu anh gibi dinimizi öğrenmek için geç kalmış olabiliriz. Ancak ne zararın neresinden dönersek kârdır ve biz de onun gibi ilerleyen yaşımıza rağmen İslam'ı öğrenmek için ve öğretmek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. İkinci madde olarak ise Ebu Derda'ya dükkanını sattıran o sözü hiçbir zaman unutmamalıyız. Az olup yeten mal, çok olup Allah'ı unutturan maldan daha hayırlıdır. Üçüncü ve son olarak ise Ebu Derda radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere rivayet ettiği şu söz kulağımıza küpe olsun Müslüman abilerim ve kardeşlerim. Ebu Derda radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayetle şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde insanın mizanında en ağır basacak şey güzel ahlaktır. Evet, bu Ebu Derda radıyallahu anh'ın Peygamberimizden bize ilettiği bir cennetin anahtarıdır. Allah kıyamet gününde bizleri de onlarla birlikte haşreylesin ve Allah Ebu Derda'ya rahmet eylesin. Bizlere de ahlakımızı güzelleştirebilmeyi ve onun hayatından dersler çıkarabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.